Arkadaşlar merhaba. Şu kalan sorulara devam edelim. Şimdi tabloda kadın ve erkeklerin şu şekilde dakikada harcadığı enerji tüketimi verilmiş. Misal hafif işlerde erkek bir dakikada iki nokta üç kalori enerji tüketiyormuş. Şimdi şu metin bizim için önemli. Ayşe'nin babası dinlenme zamanı dışında dört saat ağır işler yapıyormuş. Geri kalan zamanda da orta işler. Yine annesi ise dinlenme zamanı dışında iki saat orta üstü. Şuraya bir not alalım. Babası dört saat ağır iş yapıyor. O zaman ağır iş şu, erkek olarak şunu alalım. Babasının ağır işlerde harcadığı kalori miktarı demek ki dakikada beşmiş. Annesinin ise iki saat orta üstü işler yapıyormuş. Annesi bir kadınsa eğer orta üstü işlerde annesi iki saat boyunca dakikada üç kalori enerji harcayacak. Şimdi anne babasının dinlenme saatleri dışında iki saat orta işlerde çalıştığına göre, şimdi orta işler dediğine göre her ikisinin şu harcadığı enerjilere bakacağız. Annesinden başlıyorum. Şimdi annesi <clears throat> iki saat neydi? Annesi evet, iki saat orta üstü işler yapıyordu. Annesi şurada iki saat iş yapıyor. O zaman dakika cinsinden verildiği için saati dakikaya çevirmemiz lazım. iki çarpı altmış dedim. Dakikada üç kalori harcıyor. Artı x saat dediğine göre x saat orta işlerde çalışıyorsa annesi iki nokta üç, ona x çarpı bu bir saat olduğuna göre dakikaya çevirmek için altmış yaptım. iki nokta üç. Yani annesinin enerji tüketimini veren fonksiyon üç yüz altmış artı üç çarpma yaptığımız zaman yüz otuz sekiz x olmuş oluyor. Babasına bakalım. Şimdi babası dört saat ağır işlerde çalıştığına göre dört çarpı saati dakikaya çevirmek için yüz altmış yapıyorum. Şimdi tablo bize her dakikada tüketilen enerji miktarını vermiş. Babasının beş olduğuna göre çarpı beş yaptım. X saat boyunca ki ona da altmışla çarpıyorum dakikayı çevirmek için. Orta işlerde de babası bir erkek olarak dakikada üç kalori harcıyormuş. O zaman babasının da buradan bin iki yüz artı yüz seksen x olduğunu söyleyebiliriz. Bunları kontrol ederseniz cevabımız Adana olacaktır. Şimdi yirmi üçüncü soruya bakalım.
Şimdi olayı daha iyi anlamak için fonksiyonun kümelerini şu şekilde ben şemasıyla göstereyim. Burada bir, üç, beş, yedi ve dokuzmuş. Şimdi bizden istenen şart şu. Tanım kümesinde A kümesi, A elemanı A kümesinin bir elemanıymış. Bu şartı sağlayacak bir eşleştirme yapacağım. Bu şekilde kaç farklı f fonksiyonu yazabileceğimi söyleyeceğim. Şimdi iki için başlayayım. O zaman burada f iki artı iki, yani A'nın iki olduğunu kabul ediyorum. üç eşittir on bir olacaksa f ikinin dokuza eşit ya da küçük olması lazım. O halde f ikiyi götürebileceğim, bakınız burada dokuza küçük ya da eşit olduğu için dikkat ederseniz beş farklı eleman var. O zaman ikiyi götürebileceğim beş farklı eleman. Tanım kümesindeki ikiyi götürebileceğim beş farklı eleman olduğunu kabul ettim. Şimdi A'nın eğer dört olduğunu kabul edersek f dört artı dördün küçük eşittir on bir, yani f dördün küçük eşittir yedi olması lazım. Bu durumda dördü götürebileceğimiz elemanları bir sayalım. dört o zaman yediden küçük elemanlar olarak bire, üçe, beşe ve yediye götürebiliyorum. yediye eşit olduğu için yani gidebilecek, bakınız burada dört tane eleman var. O zaman dördü götürebileceğim ise dört farklı eleman var. Bunlar hepsi arasına çarpı <clears throat> birlikte olan olaylar olduğu için. Şimdi altı için bakalım. altıyı götürebileceğim. Yine A'nın altı olduğunu kabul ederseniz f altı artı altının küçük eşittir on bir olması gerekiyor. Bu şarta göre f altı bizim beş ya da beşten küçük olması lazım. A elemanı götürüp altı, A'daki altı elemanı götürebileceğimiz beşten küçük ya da eşit olduğuna göre üç farklı elemanımız var. altıyı da üç farklı elemanı götürebiliyoruz. Ve diyorum en son sekizi götürebileceğim elemanlar artık anladınız. sekizden küçük elemanları götürebileceğim için, pardon sekiz değil üçten küçük eşit elemanları götürebileceğim için üç ve bire götürebiliyorum. Yani iki farklı eleman olduğu için sekizin de gidebileceği iki farklı eleman var. Bunları çarptığınız zaman cevabı yüz yirmi olarak bulursunuz. Şimdi soruya bakalım. F birim fonksiyonuysa içiyle dışı bir olan fonksiyondur. Yani içinde ne yazıyorsa dışında da aynısı olacaktır. O halde bana f a artı dört dediği şey aslında a artı dörttür. Bir de eksi a varmış. G de sabit fonksiyon olduğuna göre G A'nın sonucu neyse sorulan ifadede G beşin sonucu da aynı olacaktır. O zaman şuradaki G A yerine G beş yazabilirim. Bu bize eşit iki olarak verilmiş. Şunları götürdüğümüz zaman G beşin iki olduğunu yapıştırabiliriz.
Şimdi burada yirmi beşinci soruya bakalım. Burada fonksiyon tipini tahmin etmek polinomlarda olduğu gibi çok önemli bir e, yaklaşım tarzıdır. Şu fonksiyonumuzun eşitini düşündüğünüz zaman f beşin de sabit bir sayı olduğunu kabul ederseniz eşiti birinci dereceden olduğuna göre demek bizim için fx fonksiyonu birinci dereceden, yani doğrusal bir fonksiyon olmuş olacak. O halde fx eksi üçü yazmamız gerekirse x yerine x eksi üç koyuyorum. Şuradaki x yerine x eksi üç koydum. Düzelteyim. X yerine x eksi üç koydum. Artı b olmuş olacak. F beşi hesaplayalım. F beşte bu sefer x yerine beş koyarak yapıyorum. beş a artı b oldu. Verilen bilgiye göre ikisinin toplamı, yani şu çarpmayı da dağıtarak yaptım. Ax eksi üç a artı b artı beş a artı b bizim için iki x artı dörde eşitmiş. Bir eşleme yapıyorum. A x'li terim iki x eşit olacağına göre demek a'mız iki. Şuraya biraz toparlayarak yazarsam iki p artı iki a da dörde eşit. iki olduğuna göre burası dört. Demek ki b'miz de sıfır. Yani aslında f fonksiyonumuzdaki x'in katsayısı olan a iki, sabitinde sıfır. Yani fx'i iki x olarak öğrenmiş olduk. F onu sorduğu için cevabımız yirmi olmuş olacak. Şimdi yirmi yedinci soru. Şöyle tekrar kısaltıyorum. <clears throat> Dört öğrencinin de sorulara doğru cevap verdiğini kabul etmişler. Hangi öğrencilerin cevapları aynı demiş. Siz ben cevapları bulayım. Hangilerinin aynı olduğunu seçeneklerden siz tespit edin. F x ve g x fonksiyonlarını öğretmen tahtaya yazmış. Bize verilen şu bilgi aslında iki çarpı f dört bölü üç eksi g dört bölü üç demektir. F fonksiyonu dört bölü üç yazdığım zaman iki çarpı şöyle parantez içine aldım. sekiz bölü üç eksi bir eksi g dört bölü üç ile şu değerini yazıyorum. Yine parantezde yazayım da eksiler konusunda kafamız karışmasın. Bu işlemin sonuna bakıyorum. Şurada yapacağım. Can'ın bulduğu cevabı bulmaya çalışıyorum. Ne olur?
on bölü üç eksi sanırım yine on bölü üç sıfır olmuş olur. Yani Can sorduğu sorunun cevabını sıfır olarak buluyor. Mert'e bakalım. Şimdi şu sembolün ne olduğunu fonksiyonel işlemlerde görüyorsunuz. Bu f ikinin g ikiye bölümü anlamındadır. f ikiyi fonksiyon değerini yazarak yaparsanız üç, g iki de burada yazarsanız dört. Demek ki Mert'in cevabı da üç bölü dört. Şimdi bu ne anlama gelir? Bu garip bir şekilde tasarruf yapmak için parantez içindeki eksi ikiyi iki defa yazmayalım diye uydurulmuş bir şey. Şunu f eksi iki yerine yine fonksiyon değerine yazarsak eksi beş, orada yerine yazdım sıfır. Zaten soru burada bitmiş oldu. Devamını getirmek gerekiyor. Sanırım Can'la Sibel aynı cevapları vermiş oldu. Şimdi Murat'ın ve İdil'in evinin arasında üç yüz elli metrelik doğrusal bir yol olduğu söylenmiş. Birbirlerine doğru aynı anda hareket ediyorlarmış. Şu önemli bir hareket sorularında. Geçen süre ikisi için de eşit. Ben yolu şöyle bir çiziyorum. Yolun tamamı üç yüz elli metre. Şurada Murat'ımız var. Şurada dakikada yirmi metre yürüyorsa o zaman x de dakika olmak üzere demiş. Şurada. X dakika sonra iki konumlarını bir canlandıralım. O zaman şöyle bir yere gelecektir. Aldığı yolda dakikada yirmi metre olduğuna göre yirmi x'lik bir yol olacak. Yol olacak. İdil de şuradan şuraya kadar x dakika sonra dakikada on beş metre gittiğine göre on beş x'lik bir yol olacak. Aralarındaki mesafeyi veren fonksiyona da seçeneklerden fx demişler. O halde yirmi x artı fx artı on beş x yolun tamamından üç yüz elliyi vereceği için burada fx'in kendisini sorduğu için fx'i yalnızlaştırıyorum. üç yüz elli eksi otuz beş x olması gerekir. Dördüncü soru yoktur herhalde. yirmi sekize bakalım. Bizde sekizde üçgen içine yazılmış x ifadesinin en karşılığı x'in en büyük asal çarpanı olarak anlatılmış.
Yani hemen böyle tanımlı soruları anlamak için bir örnek verin kendinize. Mesela on sayısının asal çarpanlarına bakarsanız iki ve beştir. Verilen tanıma göre cevap üçgen içindeki onun cevabı beş olacaktır. Şimdi bu F kırk sekizi soruyorsa F kırk sekizin eşiti direkt şuradaki parçalı fonksiyonda x yerine kırk sekiz koyduğumuz zaman, şuralarda kırk sekiz koyduğumuz zaman x de çift olduğuna göre şu kuralı seçiyorum. O halde bizim için F kırk sekizin cevabı şurada yazdım, yazdım. kırk sekiz eksi üçgen içinde buraya sığdıramayacağım. kırk sekiz oldu. Artı F otuz beşin cevabı otuz beş tek bir sayı olduğuna göre şu değerini yazıyorum. otuz beş artı üçgen içinde otuz beş olmuş oldu. Şimdi şurada kırk sekiz ile otuz beşi toplayalım hemen. Sanırım seksen üç oluyor. Evet, herhalde aynen. <clears throat> Eksi. Şimdi kırk sekizin asal çarpanlarına bakarsanız iki üssü dört çarpı üç üssü bir olduğu için en büyük asal çarpanı burada üç. Demek ki bu bizim için üçe eşit. Eksi üç dedim. Artı otuz beş de beş çarpı yedi olduğuna göre en büyük asal çarpanı yedi. Buradan cevabı seksen yedi olarak buluyoruz. Şimdi bunun aslında görseli şu arkadaşlar. Fonksiyonun tanım kümesi A, karşıdaki küme B, bir f fonksiyonu vermiş. F A dediğimiz şey buradaki fonksiyonun tanım kümesindeki elemanların karşılıkları. Karşılıklarından biri dörtmüş, biri yediymiş, biri de onmuş. Ben burada temsil olarak fonksiyonda tanım kümesinde bir x elemanı aldığım zaman karşılığı da verilen kurallara göre üç x artı bir olduğuna göre aslında üç x artı birlerin sonuçları dört, yedi ve on olacak. X değerlerini bulmaya çalışacağız. O halde üç x artı biri fonksiyonun kuralını sırayla dörde eşitlerim. Buradan x bir gelir. üç x artı bir yediye eşitlerim. X iki gelir. üç x artı bir, bir de en son ona eşitlerim. X üç gelir. Bunlar da x değerleri ki bizim için fonksiyonda x değerleri tanım kümesini oluşturacağı için A kümesi bir, iki, üç olmuş oldu. Bize bir fonksiyon makinesi verilmiş. Makine giren birbirinden farklı. üç sayının çıktıları toplam en az kaçtır diye soruyor. Burada tanım kümesi sarmal sayılar olduğuna göre x yerine yazacağımız sayılar bir, iki, üç diye başlayan sayılar olacak. Şu kurala göre sonuçlarımız x artı bir olacağı için sonuçlarımız mesela sırayla yapalım. bir koyduğumda yani F biri hesaplıyorum.
iki çarpı bir artı birden üç olarak çıkacak. F ikiyi koyuyorum. Çarpı iki artı birden beş olacak. Zaten iki x artı bir artış tek sayıların genel tanımı olduğuna göre sırayla o zaman beş olacak, yedi olacak, dokuz olacak, bla bla bla. Bize çıktılardan bahsettiği için, yani çıkıştaki elemanların en küçüklerinden bahsettiği için üç, beş, yediyi kabul ettim. Cevabımız on beş. Görüşürüz dostlar.